Herkese merhaba. Bugünkü konumuz aslında çok bildiğimizi sandığımız ama çoğu zaman yanıldığımız bir konu, Türkiye'de alkollü araç kullanmanın o pek de görünmeyen ciddi yasal sonuçları. Şöyle bir senaryo düşünelim. Arkadaşlarla dışarı çıktınız, birkaç kadeh bir şeyler içtiniz, gayet de iyi hissediyorsunuz kendinizi. Ne olacak canım, iki adım yol diyorsunuz. Peki, gerçekten en kötü ne olabilir ki? Çoğumuzun aklına ne gelir? Yüksek bir para cezası, belki ehliyete bir süreliğine elveda demek ama yasal gerçeklik inanın bambaşka bir boyutta olabilir. Ağır ceza davası ve yıllarca hapis. Evet, yanlış duymadınız. İşte bu ikisi arasındaki o devasa farkı konuşacağız bugün. Peki nasıl oluyor da basit bir trafik kabahati bir anda hayatınızı karartabilecek bir ceza davasına dönüşebiliyor? İşte o kritik anı, o dönüşüm noktasını gelin birlikte inceleyelim. Her şeyden önce şunu bir netleştirelim. Tek başına alkollü araç kullanırken yakalanmak, evet bu bir suç değil, bu bir kabahat. Yani kanun diyor ki bunun karşılığı para cezası ve ehliyetine el konulmasıdır. Buraya kadar tamam. Ama işte o ama çok önemli. Eğer o alkollü sürücü birinin yaralandığı bir kazaya karışırsa, işte o an her şey ama her şey tepetaklak oluyor. O idari para cezası kağıdı yırtılıp atılıyor ve yerine ağır ceza mahkemesinin kapıları aralanıyor. Ve bu durum bizi ceza hukukunun temel bir kavramıyla tanıştırıyor, taksirle yaralama suçu. Ne demek bu? Çok basitçe, istemeden, dikkatsizliğinizle birine zarar vermek demek. İşte alkollü bir kazada olan tam olarak bu ve ceza kanunu da tam bu noktada devreye giriyor. Ama durun, dahası var. Çünkü işin içine alkol girdiğinde kanun bir dakika diyor. Burada normal bir dikkatsizlikten çok daha fazlası var. Ve işte bu noktada işler gerçekten ciddileşiyor. Karşımıza bilinçli taksir diye bir kavram çıkıyor. Bu meselenin tam da kalbi aslında. Yasa diyor ki, sen alkolün etkilerini bile bile kaza yapma ihtimalini öngörerek o direksiyonun başına geçtin. Yani mahkeme sizin bu riski bilerek aldığınızı varsayıyor. Hani o iç ses var ya, biliyorum, alkollürüm, reflekslerim yavaşladı, kaza yapabilirim, aman bir şey olmaz ya, ben dikkatli giderim. İşte kanunun bilinçli taksir dediği şey tam olarak bu düşünce yapısı. O bana bir şey olmaz demenin hukuki karşılığı bu. Peki bunun pratikteki sonucu ne? Bakın bu tablo çok net anlatıyor. Normal bir dikkatsizlik, yani basit taksirde ceza, üç aydan bir yıla kadar hapis veya para cezası. Ama işin içine bilinçli taksir, yani alkol girdiğinde bu ceza yüzde elliye varan oranlarda artırılıyor. Bu ne demek? Genellikle para cezası seçeneğinin ortadan kalkıp doğrudan hapis cezasının konuşulmaya başlanması demek.
Peki, bu işin sonu mu? Hayır. Bazı durumlar var ki cezayı daha da, evet, daha da ağırlaştırabiliyor. Gelin onlara bakalım. Mesela kazada birden fazla kişi mi yaralandı? Veya yaralanan kişide basit bir sıyrık değil de diyelim ki bir kemik kırığı mı oluştu? İşte bu gibi durumlar cezayı katlayan faktörler. Ve tabii ki en kötüsü kazanın ölümle sonuçlanması. Bu durumlarda cezanın ertelenmesi gibi ihtimaller de neredeyse ortadan kalkıyor. Ve evet, en trajik senaryoda eğer o kaza bir can kaybıyla sonuçlanırsa artık suçlamanın adı taksirle yaralama değil, taksirle ölüme neden olma. Ve tabii ki bilinçli taksir ilkesi burada da aynen, hatta daha da ağır bir şekilde uygulanıyor. Sonuç ne mi? Sonuç on beş yıla kadar hapis cezası. Rakamı tekrar ediyorum, on beş yıl. Birkaç saatlik bir eğlencenin, bir bir şey olmaz demenin bedeli hayatınızın en güzel on beş yılı olabilir. Peki bu kadar karamsar bir tablo çizdikten sonra soralım, her alkollü kaza davası otomatik olarak mahkumiyetle mi sonuçlanır? Her zaman değil. Şimdi bir de madalyonun öbür yüzüne, yani savunma tarafına bakalım. İyi bir savunmanın odaklandığı nokta, sürücü alkollü değildi demek değildir. Zaten bu kanıtlanmış bir gerçek. Odak noktası şudur. Evet, sürücü alkollüydü ama kazanın tek ve asıl sebebi bu muydu? Kaza raporları didik didik incelenir. Belki yolda bir çukur vardı. Belki karşı tarafın farları yanmıyordu. İşte bu gibi detaylar bilirkişi raporlarıyla desteklendiğinde davanın tüm seyrini değiştirebilir. Ve bir de insani bir faktör var ki çok önemli. Sürücü kazadan sonra ne yaptı? Kaçıp gitti mi yoksa hemen arabadan inip yaralıya yardım mı etti? Ambulansı aradı mı? İlk müdahaleyi yapmaya çalıştı mı? Bu davranışlar hukuki olarak hafifletici neden sayılabilir ve mahkemenin vereceği cezada etkili olabilir. Evet, epey bir hukuki detaya girdik. O zaman gelin tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayalım. Akılda kalması gereken en temel noktalar neler? Onlara bakalım. Birincisi, alkollü araç kullanmak, birisi yaralandığı an itibarıyla bir kabahat olmaktan çıkıp ciddi bir suça dönüşür. İkincisi, yasal sizin bu riski bilerek aldığınızı, yani bilinçli taksirle hareket ettiğinizi varsayar ve bu da cezayı otomatik olarak artırır. Üçüncüsü, işin sonu eğer bir can kaybı varsa on beş yıla kadar hapis cezasına varabilir. Ve son olarak dördüncüsü, bir savunma şansı var mıdır? Evet vardır. Ama bu şans kazanın tek sebebinin alkol olmadığını kanıtlamaktan geçer. İşte bu dört madde konunun özeti. Ve tüm bu anlattıklarımızdan sonra geriye tek bir soru kalıyor. Sadece size, kendinize sormanız gereken bir soru. O bir gecelik keyif, o bir şey olmaz anı, hayatınızın geri kalanını, özgürlüğünüzü, geleceğinizi riske atmaya gerçekten değer mi? Bu sorunun cevabı, direksiyona geçmeden önce verilecek en önemli karar aslında.